Magnezyum eksikliğinin belirtilerine göz atacağız şimdi hep birlikte. Buyurun hocam.
Şimdi siz magnezyum deyince aklınıza ne geliyor?
Duydum ki bensiz
İşte ne bileyim.
Bir işe yaradığını falan düşünüyor musunuz?
yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin,
Yani bir şeylere yarıyor, bir şeyler eksik olduğunda hissettiriyor ama tam olarak yani ne bileyim D vitamini, C vitamini kadar, veya kalsiyum kadar
Gibi değil.
kanadı kırılmış
gelmiyor normalde.
Halbuki vücutta 300 tane görevi var magnezyum.
kuşlar gibisin, beni
300 tane görev.
Yani sizin yani öyle böyle bir şey değil.
bırakıp gittin böyle çekersin.
Magnezyum en önemli mineral.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin, beni bırakıp gittin böyle
Kalsiyumdan daha önemli. Evet. Şimdi bakın, sinir sisteminin çalışması için magnezyum şart. Olmazsa olmaz. O kadar önemli. Yani sinir sisteminin çalışması ne demek? Enerji üretimi. Magnezyum olmazsa enerji falan üretemezsiniz. İstediğiniz kadar en güzel yemekleri yiyin, en sağlıklı beslenin. Magnezyum yoksa o enerjiyi kullanamaz vücut.
Şöyle tepeden tırnağa bakalım mı hocam bir?
çekersin.
Özellikle baş ağrısı hastaları, sırt ağrısı hastaları, boyun ağrısı hastaları, magnezyumunuz eksik olabilir. Burada bana hep şu soruyu soruyorlar. Magnezyumun bir sürü çeşidi var.
Doğru.
Farklı alt grupları var. Her bir alt grup farklı şikayetler için birebir. Mesela sırt, baş, boyun ağrınız varsa magnezyum malat.
Kullanmamız gerekir.
Magnezyum malat formu. Ha, magnezyum içeren gıdalar da var, konuşuruz.
Onlara da zaten geleceğiz.
Ama sırt, baş, boyun ağrılarında magnezyum malat formu. Ha, ben çok enerjisizim, çok halsizim, güçsüzüm. Şimdi bakın, magnezyum eksikliği ne dedik? Enerji üretiminde çok önemli. Eğer eksikse güçsüz, yorgun, halsizsinizdir.
Açınca baharı rengarenk gülleri, bir
Bu dönemde magnezyum sitrat.
Şimdi şöyle yapalım mı hocam?
başka eser rüzgar geceleri, karanlık çöktürecek
Baş ağrısı, migren, baş dönmesi, kafa karışıklığı, odaklanma eksikliği ve gerginlik olabilir dedik.
Beyni demek ki ne kadar etkiliyor? Çünkü sinir
Etkiliyor.
üstüne dertleri, o
sisteminin çalışmasını sağladığı için
Evet.
zaman anlarsın kaybettiğin değeri.
beyinde eğer düzgün çalışmıyorsa bir kere konsantrasyonunuz bozuk. Odaklanamazsınız.
Açınca baharı rengarenk gülleri, bir başka eser rüzgar geceleri, karanlık
Başınız döner, baş ağrınız olur. Ya daha ne olsun, beyinde neredeyse her sinirlilik yapar. Aşırı gergin olursunuz magnezyumunuz düşükse. Evet.
Yine ensede baş ağrısı, yüzde, boyunda, omuzda ve omurgada kramplarınız eğer varsa magnezyum eksikliği olabilir.
çöktürecek üstüne dertleri, o zaman anlarsın kaybettiğin değeri.
Kramp, bütün vücudu kas katı şekildedir kişinin. Magnezyum eksikse. Magnezyum gevşeticidir. Sinir sistemini gevşetir. O yüzden de düşünün. Ne diyor? Ensedeki ağrıyı zaten söyledik ama yüz, boyun, omuz, omurga kramplar. Aşağı doğru inin. Bakın mide, bağırsak, kramplar.
Kalpte ritim bu.
Hep kramplar.
Hocam kalpte bir duralım mı?
Kalpteki ritmi düzenler magnezyum. Eğer magnezyumunuz düşükse çok ciddi derecede kalpte ritim bozuklukları olabilir. Aslında bütün mineraller kalpteki ritminde çok etkilidir. Ama magnezyum kalpteki ritmi düzenler. Mesela çarpıntılarınızda magnezyumu sorgulayın.
Varsa eğer böyle bir sıkıntı.
Evet.
Bakın yine aşağı indik. Mide, bağırsaklarda kramplar.
At gelir göz görmez seni senden başka, gün gelir düşersin.
Hep kramp. Kasılı hale geliyor vücut. Gevşeyemiyor bir türlü. Hep
Bir
Biz
gergin, hep
el uzanmaz sana karanlığın
sadece kas kasılması olarak, krampı olarak düşünüyoruz ama aslında
Evet, halbuki karınlarda, bağırsakta bile kramplara yol açabiliyor.
derinliğine, düşer kaybolursun.
Bazen ishal yapıyor.
Beni bırakıp gittin, böyle çekersin.
Niye? Çünkü sürekli kasılan bağırsak sürekli ishal halinde aşağı doğru akıyor.
At gelir göz görmez seni senden başka, gün gelir düşersin.
Bulantı, kusma, kasılan, düzgün çalışmayan bir sindirim sistemi size bulantı olarak verir. Sebepsiz bulantılarınız var.
Bir el uzanmaz sana karanlığın derinliğine,
Safra kesesine bakabilirsiniz. Safra kesesine bir şey çıkmaz.
halbuki magnezyum
Magnezyum eksikliği olabilir.
düşer kaybolursun.
eksikliği olabilir. İdrar yollarında ve rahimde yine ağrılı kramplar.
Beni bırakıp gittin, böyle çekersin.
Yani bütün organları düşünün, bütün kasları düşünün. Genel olarak düşününüzde beyinden aşağıya doğru sindirim sistemine geldik, idrar yolları ve yine rahimde ağrılı kramplar. Mesela bu hastaların adetleri çok ağrılı geçer. Hani adette çok ciddi ağrım var, kramp yaşıyorum, hep ağrı kesici kullanmak zorunda kalıyorum diyen hastanın magnezyum eksikliği var.
Kalıyorum.
Mesela ben baş ağrısı olan hastaya şunu soruyorum. Bana hep genellikle baş ağrısıyla geliyor ya bu hasta.
Evet. Evet.
Adetlerinizde de ağrı çekiyor musunuz?
Çekiyor musunuz?
Karın ağrılarınız oluyor mu? Evet hocam, benim adette mahvolurum. Hem başım ağrıyor hem karın ağrısı. Ne kullanacağımı şaşırıyorum.
Karnım ağrıyor.
Magnezyum veriyoruz direkt.
Aa.
Magnezyum inanılmaz. Gevşettiği için kasları o krampları engelliyor.
Engelliyor, ağrıları engelliyor.
Aynen öyle.
Ellerde karıncalanma, hissizlik yani uyuşma olabilir. Baldır ve kalçalarda yine kramplar görülebiliyor. Az önce söylediğimiz gibi.
Şimdi kalça kasları, baldır kasları hep kasılı kaldığı için beraberinde kasılı kalan kas ne olur? Oradan geçen dolaşım da etkileniyor. Kas sert, kasılı, oradan geçen kan da rahat dolaşamıyor ve bir süre sonra orayı besleyemediği için hissizlik ve uyuşmalar da başlayabiliyor.
Evet.
Ama siz bunları zannediyorsunuz ki mesela Allah Allah ne oldu bana acaba? İşte bacaklarımda ne oldu?
Kimse magnezyumu düşünmez.
Çok mu yordum? Halbuki magnezyum.
Evet. Ayak tabanında yine parmaklarında kramplar ve karıncalanmalar varsa magnezyum yine aklımıza gelmeli.
Yani gördüğünüz gibi magnezyum deyip geçmeyeceksin.
Tepeden tırnağa, değil mi? Kramplar, ağrılar vesaire, burada magnezyum düşünmemiz gerekiyor.
Adet sancıları, sık sık karın ağrıları, hazımsızlıklar, o midenizde problem, bulantılar, bunların hepsinin sebepsiz ishaller, hepsinin sebebi magnezyum eksikliği olabilir.
Acaba gün içerisinde magnezyumu ne kadar alıyoruz? Alıyor muyuz yoksa nereden almalıyız sorusunun cevabı da dilerseniz ekranlara gelsin. Hocamız da üzerinden anlatsın.
Şimdi magnezyum tabii öyle çok kolay eksilen bir madde değildir, mineral değildir ama mümkün olduğunca dışarıdan takviye ile magnezyumu almak lazım. Burada en önemli magnezyum kaynak. Bakın burada gösterdiğimiz bütün gıdalar aslında sindirim sistemini de rahatlatıcı gıdalar. Fesleğen, dereotu, nane bir kere sindirim sistemi için birebir.
Evet.
Yani oradaki sindirim sistemi kasları gevşettiği için magnezyum desteğiyle birlikte çok rahatlatır.
Evet.
Şimdi ıspanak zaten magnezyum ve demir kaynağı. Demir de bir çeşit mineraldir ve önemlidir. Niye önemli demir? Çünkü sizin oksijeni dokulara taşıyan maddeniz demirdir aslında. Demir olmazsa aldığınız, soluduğunuz oksijen dokulara gidemediği için Rahat enerji de sağlayamaz. Şimdi aynen magnezyum, ıspanak bunu taşıyor. Şimdi bamya mesela çok ciddi protein kaynağıdır. B vitamini kaynağıdır bamya. Yanında da magnezyum kaynağıdır. Hep sayıyorum ya mesela brokoli, ıspanak, bunları beyin içinde tüketin, vücut içinde tüketin.
Çok güzel. Evet. Tüketin.
Brokoli, ıspanak number one. Beyin içinde, vücut içinde. Ay çekirdeği number one, beyin içinde, vücut içinde. Ay çekirdeği depresyonu önler. Antidepresan.
Neredeyse. Çıt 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 çıt.
Var mı bunun şeyi? Şimdi ben şey yapınca böyle moraliniz bozulursa çekirdek yiyin, bakın bir süre sonra çekirdeğe bağımlı hale gelirsiniz. Çünkü evet, serotonin var içinde.
Tabii canım, bırakamazsın ya.
Serotonin artırıyor vücutta ve çok mutlu hissediyorsunuz kendinizi. Enerjik hissediyorsunuz. Yanında da magnezyum. Kaslar gevşiyor, rahatlıyor. Ya şu gıdaları, kabak çekirdeği zaten sindirim içinde birebir.
Kabak çekirdeği yine aynı şekilde değil mi hocam?
Bakteri öldürücü kabak çekirdeği. Antibakteriyel. Mesela hep şunu öneriyoruz biz, yatmadan önce bir tutam kabak çekirdeği tüketin. Niye? Sindirim sistemindeki bütün yabancı ve zararlı bakterileri, mikropları öldürüyor. Temizliyor bağırsakları. Magnezyum da verdiği için çok rahat bir şekilde uykuya daldırır. Çünkü kaslar da gevşiyor. Sindiriminizi de rahatlatarak o kötü mikropların atılmasını sağlar kabak çekirdeği. Her akşam yatmadan önce şöyle bir tutam kabak çekirdeği tüketin.
Kabak çekirdeği tüketin.
Çok sağlıklıdır.
Bademin kalsiyum açısından zengin olduğunu bilirdik ama aynı zamanda magnezyumda da karşımıza çıktı.
Magnezyum da var. Şimdi kalsiyum düşüklüğü de kaslarda kramp yapar.
Peki ya?
Mesela biz şimdi hastalarda kramp yakınmam var diyorsa hastaya şöyle bir muayene yapıyoruz. Çenesine parmağımızı böyle böyle vururuz. Orada bir titreme, titreşim olursa kalsiyum eksikliği vardır. İşte orada da mutlaka badem ekleriz tedavisine. Badem hem kalsiyum hem de magnezyum eksikliğinde birebir. Zaten bademin şeylerini saymakla bitmez yani.
Evet.
Her seferinde sayıyoruz. Beyin için olan, vücut için olan faydalarını zaten sayıyoruz. Ama magnezyum içerdiği için de çok ciddi rahatlama sağlar.
Magnezyum takviyelerini genellikle zannediyorsam doktorlar akşam yatmadan önce verirler. Bunun sebebi bu krampların da sürekli gece görülmesi mi?
Evet, evet, uykuyu da rahatlatır.
Daha rahatlatmak açısından mı?
Şimdi krampları rahatlattığı için özellikle akşam yemeğinden sonra biz tavsiye ediyoruz. Ama işte şimdi her kişinin kendine göre magnezyum almaması lazım. Mutlaka doktor tavsiyesiyle ve kan değerlerine bakarak veriyoruz. Önce bunu söyleyelim.
Evet.
Yani bir şeyleri yaparken aa ben bunu gördüm hemen magnezyum takviyesi alayım demeyin. Gıdaları tüketin ama takviyeye sıra geldiğinde orada birazcık dikkat edeceksiniz.
Etmek lazım. Farklı türleri var çünkü yanlışını kullanmamak lazım.
Zararlı. Yani üstü de fazlası da zararlı diyoruz ya.
Harika.
Şimdi kalp ritmini etkileyebiliyor çünkü.
Evet.
Şimdi magnezyum takviyesini akşam veriyoruz ki gevşettiği için kasları böyle bir rehavet ve uykuya doğru götürür sizi. Uykusuzluğunuzu da çok rahatlatır.
Çok güzel.